Videoya geçmeden önce Kick platformu üzerinden arama kısmına BAY MEYUS yazarak takip edebilirsiniz. Arada orada yayınlarım oluyor.
Klostrofobik bir ortamda yalnız kaldığınızda beyniniz halüsinasyonlar görmeye, yani daha doğrusu görüler görmeye olanak sağlar. Birazdan izleyeceğiniz oyunda tıpatıp bunun bir benzeridir. Bir maden ocaklarında geçiyor oyun. İyi seyirler dostlar. Görüşmek üzere. Herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni bir oyun videosuyla da karşınızdayım. Bugün hep beraber ücretsiz bir aslında korku oyunu da diyebilirim buna. Korku oyunu oynayacağız. İsmi Keep Looking oyunun. Bu arada videoya geçmeden önce korku oyunlarıyla alakalı YouTube'da şöyle bir şey gördüm. Korku oyunu çekip çocuklara işte zararlı içerik diye komple kanalların kapatıldığı bir dönem başlamış. Hayır olsun inşallah. Çünkü videoları yüklenirken çocuklara uygun değildir yazarak yüklüyoruz genelde. Yani 18 yaş artı korku oyunu mu yükleyelim? Ki korku filmlerinin çoğu 13 artı yayınlandığına göre ve televizyonda envai çeşit çocuklara kötü örnek oluşturacak şeyler varken gerçekten buna mı taktılar? Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu videomun da girişini bu şekilde yapmak istedim. Niye bilmiyorum ama biraz da sizle paylaşmak istedim sanırım. Evet sevgili dostlar, şimdi Keep Looking oyunu aslında çok basit bir oyun. Bu arada Türkçe var. Ayarlardan gelip böyle lokalizasyona gelip işte dilinizi seçebiliyorsunuz buradan. Bayağı da dil çeşidi var. Şimdi oyunun mantığı şu. Bu gördüğünüz arkadaş var ya, çok şirin duran ışığın altındaki. Bu gördüğünüz arkadaşa ışık patlıyor, şu yukarıdaki bize doğru gelmeye çalışıyor. Bizde bir el feneri var. Onu zamanlamasını doğru yapıp yakmaya çalışıyoruz. Yakamazsak 3 seferde bizi ham yapıyor. Hepsi bu. Haydi o zaman başlayalım bakalım. Evet. LMB ile flashla, RMB ile şarj et dedi pilimizi. Şimdi olay tamamen bu. Oyunda sadece böyle bir görüntü var. Karşıdaki kişiyle madendeyiz bu arada. Madende baş başayız. Bakın sağ tık yapıyorum. Sağ tık yapınca batarya doluyor. Mouse'un sağ kliğiyle 1, 2, 3. Çok hızlı söndürüyor bu arada. Yukarıdaki lamba söndüğünde bu arkadaşın bize gelmesini engelleyeceğiz. Amaç o. Erken flash yakarsanız bize doğru hareket ettiğini göreceksiniz. Sonunda da bizi alt üst ediyor. Bu arada klostrofobik bir ortam olduğu için karakterimiz belirli süre sabit baktığında kafası gidiyor. Bak gelmiş mesela, gördünüz mü? Bir adım yaklaştı şu an.
Bir adım yaklaştı şu an. Bunun 4 hamlesi var. Bu arada camscare'li bir oyundur. Onu baştan uyarayım izleyen dostlarım. Bazen flash hemen yanıyor, bazen yanmıyor. Ona göre o ışığın patlama süresi var. Onu ayarlamanız gerekiyor. Bir de böyle arada şeyler yapıyor. Yani korku, stres. Aslında tam bir klostrofobik oyunu, bir şey söyleyeyim mi? Zaten yapımcı da yazmış. Ücretsiz bu arada oyun. Biraz da size bırakıyorum tabii. Azıcık da oyun oynayayım konuşmadan. Hareketsiz kalırsanız gözünüz gidiyor. Gözünüzü kapatıyorsunuz. Yani bir nevi uyuyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Bazen ışık çabuk geri geliyor. Ona dikkat edin. <laughs> Tamam, şimdi gelmeyecek. Bakış açınızı bu arkadaştan çevirirseniz gene size yaklaşıyor. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Eyvah, erken patlattım. Bir adım daha yaklaşacak şimdi. Bakın göreceksiniz. Bak yaklaştı. <laughs> Hayır. Bir adım daha yaklaştığı zaman kafamın içine gelecek. Burada bu arada göstermeyi unuttuğum bir şey var. O da oyunda 10 dakika kuralı var. İyi, tam zamanda bastım. Yani 10 dakika sürüyor bu oyun. Arkadaşlar şöyle şurada bakın zaman sayacı var. 7 dakikam var şu an. 10 dakika sürüyor. Bakalım kaç dakika dayanacağız biz. Hemen yandı. Güzel. 3. İçinizden 3'e kadar sayın. İkinci ışık patladığında o zaman daha kolay oluyor sizin için. Onu söyleyeyim. Tabii bir iki defa oynamanız lazım alışmanız için, bir zamanları için de. Bir de şu kafa döndürme olayı olduğunda kendinizi sabit tutmanız lazım. 3. Güzel. Işık patlar patlamaz 3'e kadar sayın yani. Kuralımız 3 olacak. Oo bak ortadan kayboldu. Böyle şeyler de yapıyor hınzır arada. <laughs> Aslında tam korku olarak değil de gerilim ve taktik olarak da değerlendirebiliriz bu oyunu bence. Güzel. İşte bir yandan bataryayı doldururken kamerayı hareket ettiremiyorsunuz. Böyle arada şeyler yapabiliyor. Sağa sola gidebiliyor. Oo bak neredeyse beni yiyordu. Şu an zor kurtulduk. Çok güzel oldu. Tam 3. saniyede bastım.
Bak gene geldi. <laughs> Tam 3. saniyede basınca ucuz kurtuluyorsunuz. Bir şey değil mi? Bayağıdır iyi kurtuluyorsun. Son anda bataryayı doldurdum. Az kala öldürüyordu beni. Kafam kadrajdan çıktığı anda beni alıyor. Güzel. Gayet psikolojik bir oyun bu arada. Eyvah bittik. Bittik, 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 bittik. 3. Oy, son anda kurtulduk. Bak bu sefer aşırı fake attı mesela. 4 dakika 47 <laughs> saniyemiz kaldı. 3. Tam zamanında. İşte şu kafa dönmede batarya doldururken çok zorluk yaşayabilirsiniz. Yarasa falan geliyor arada. Ya çok gerici bir klostrofobik oyun yapmış. Bak gene dibime geldi. Az daha geç bassam öldürecek beni. Abi beni ham yapacağım be. Oyun hikayesi olarak <clears throat> madenlerde kaybolduğumuz bir birey olarak oynuyoruz. Onu da söylemekten söyleyeyim yani. Madenlerdeyiz şu an. Madende gezerken mi artık 1, 2, 3. Bak da dibime geliyor var ya. Aa, hınzır seni, sen beni ham mı yapacaksın? Sen beni ham mı yapacaksın sen? Sen, hı? <laughs> Dediğim gibi camscare var. Bak gözümüz kapanmaya başlıyor bu arada. Oyun zorlaşıyor gittikçe. Şu an 3 dakika var. 3. Direkt ışık yandığı anda şeyi doldurmaya başlayın pili. Yoksa gözünüz kapanabilir. Süre yetmeyebilir. Bir yandan saniye saydığım için ışık patlayınca o yüzden sesi kesiyorum. Kusura bakmayın. Oyun bu yani.
3. Güzel. Fake atarsa ikinci saniyede atıyor sayarsanız. Bak. Gördünüz mü? Şey yetmedi bu arada. Gözümüzü kapattık. 2 dakika 54 saniye kaldıydı. İşte zamanlama bu oyunda çok önemli bir şey. Sevgili dostlarım, Keep Looking oyunu bu şekildeydi. Steam üzerinden ücretsiz bir şekilde indirip oynayabilirsiniz. Kendisi bir korku gerilim oyunu. Gayet de güzel bir oyun. Ben çok sevdim şahsen. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.